Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Diablo dört videosuna hepiniz hoş geldiniz. Uzunca bir bayram tatilinden sonra yepyeni bir videoyla karşınızda olmak gerçekten çok güzel ve çok da önemli bir videoyla karşınızdayım. Yarın akşam Diablo dördün sezon bir ile ilgili çok önemli açıklamalar yapılacak geliştiriciler tarafından. Her zamanki gibi bir geliştirici güncellemesi paneli düzenliyorlar. Yaklaşık bir saat, bir saat on beş dakika kadar süreceğini söylediler. Bu geliştirici güncellemesini Diablo dördün geleceğiyle ilgili ve özellikle sezon bir ile ilgili birçok şeyden bahsedecekler. Tabii bu bahsedecekleri şeyler bakalım biz oyuncuları ne kadar tatmin edecek, ben aslında onu da çok merak ediyorum. Yoksa sadece işte Battle Pass ve Season Pass ve işte Season Journey vesaire konularına mı değinecekler? Yoksa biz oyuncuların yaklaşık bir aydır e, söylemeye çalıştığı, dillendirmeye çalıştığı ve böyle şikayet ettiği konulara da değinecekler mi? Bu bir saat on beş dakikalık, bir saatlik yayının içinde aynı zamanda Diablo Immortal'a gelecek olan yeni class'la ilgili, yeni sınıfla ilgili de konuşacaklar. Bazı Twitter'da vesairede gördüğüm arkadaşlar da bununla ilgili sıkıntılar ve böyle bir algıyla ilgili bir yanlış anlaşılma olmuş. Diablo dördün yeni klası değil, Diablo Immortal'ın yeni klası hakkında konuşacaklar. Birlikte bir e, gösterim yapacaklar. Yaklaşık ilk on beş dakikasının Diablo Immortal'a ayrılacağını, daha sonradan Diablo dört içeriklerine geçeceklerinden bahsettiler. O arada da böyle e, zaten o panelde bulunan developerlar, yani geliştiricilerin yer değişeceğini, Diablo Immortal ekibinin kalkıp yerine Diablo dört ekibinin katılacağını söylediler. Bu süreçte de iki oyunu da aslında tek bir panelde toparlamış olacaklar. Yalnız Diablo Immortal'ın yeni klasının Diablo dördün geliştirici panelinde yaklaşık sadece on beş dakika konuşulacak olması da bana biraz garip geliyor. Diablo Immortal'la ilgili aslında birazcık böyle sanki gözden çıkarılmışlık e, durumu var. Çok para kazanıyorlar Diablo Immortal'dan. Onu asla inkar etmiyorum. Güzel bir e, para kapısı oldu onlar için. Biz oyuncular için rezalet bir para kapısı ama onlar için gerçekten iyi bir e, yöntem. Ama böyle bir oyun için yani yeni bir class duyuruyorsun. Sadece on beş dakikalık bir e, gösterim, bir panel. O da Diablo dördün panelinin içinde. O da başka bir günün konusu. Blizzard'ın Diablo Immortal'a bundan sonra nasıl yaklaşacağı muhtemelen zaman içinde değişecektir gibi geliyor. Biz konumuza dönelim. Biz oyuncular olarak, ben, siz, hepimiz, YouTube'da e, yorum yazan arkadaşlar, Discord'dan mesaj atan arkadaşlar, Twitter'da konuştuğumuz insanlar ne bekliyoruz? Bu sezon birde bizim beklentilerimiz neleri kapsıyor? Ben kendim bu söylediğim kaynaklardan toplayabildiğim kadarını, arkadaşlarımla konuştuğumda toplayabildiğim kadarını ve ortak sıkıntıları bir araya toplamaya çalıştım. Bunlar kesinlikle tamamı değil ama e, en çok böyle bastıra bastıra söylenen konular.
Onları bir toparlamaya çalıştım. Bugün sizinle birlikte onların üzerinden geçeceğiz. E, iki segmente ayırdım aslında buradaki şeyleri. Dengeleme ile ilgili şeyler burada yok. Çünkü dengeleme ile ilgili şeylerle ilgili beklenti oluşturmak çok güç. Ama e, genel anlamda ben burada yeni eklenecek içerikler ve bizim hayatımızı kolaylaştıracak o quality of life, yani Q O L denilen beklentileri birazcık eklemeye çalıştım. Sırayla üstünden geçelim. Sizin eğer benim atladığımı düşündüğünüz şeyler varsa lütfen yorumlara yazın. Onları da e, konuşma şansımız olsun. Çünkü dediğim gibi bunların hepsi kesinlikle bütün o spektrumu kapsamıyordur. Benim atladığım kesinlikle şeyler vardır. Ama en çok gözüme çarpan, en çok duyduklarım, en çok beklenenler aslında bunlar diyebiliriz. İlk olarak sezon birin olmazsa olmazı, kesinlikle sezon biri taşıyacak olan eklenti düzgün endgame mekaniği olan bir sezon içeriği. Diablo oyunlarında ya da diğer popüler action R P G oyunlarında yeni bir sezon geldiğinde o sezonla birlikte yeni bir mekanik oyuna eklenir. Path of Exile oynayanlar bunu çok iyi biliyorlar. Diablo üç oynayanlar çok iyi biliyorlar. Diablo ikiye de ara ara yapmaya bir şeyler çalışıyorlar ama genel anlamda her sezonda, her lig başında, yani farklı oyunlarda farklı isimleri var ya da Torchlight Infinite'de falan da farklı isimleri var ama genel anlamda her sezonda yeni bir sezon mekaniği oyuna eklenir ve bu sezon mekaniği o üç dört aylık o sezon sürecindeki e, oyuncuların en çok etkileşime girdiği mekanikler haline dönüşür ve muhtemelen en çok kazanç sağladıkları ya da en çok zaman harcadıkları alana dönüşür. O yüzden endgame mekaniği iyi olan güzel bir sezon içeriği olması Diablo dördün zaten sezon birini bir sıfır önde başlatır. Bu olmazsa geri kalan konuştuğumuz her şey zaten, konuşacak olduğumuz her şey zaten altı boş bir hikayeye dönüşüyor. Şunu söylediklerini biliyoruz. Sezon içeriklerini ellerinden geldiğince çok detaylı ve kapsamlı hazırlamaya çalışmışlar. Hiçbir patch'in, hiçbir sezonun sadece ve sadece bu az önce bahsettiğim hayatı iyileştiren, e, beklentileri kapatan bir sezon olmasını istemiyorlar. Hep yanında büyük, e, etkileyici bir sezon içeriği, yanında hikayesiyle birlikte tabii ki, e, servis edilen bir yapıya dönüştürmek istiyorlar. Böyle yemek tarifi gibi oldu ama gerçekten öyle planlıyorlar. Umarım bu planladıkları şeyin arkasında durabilirler. Yarın öğreneceğiz. Bakalım neler olacak. Zaten öğrendikten hemen sonra da ben bir sonraki gün daha doğrusu sizinle bununla ilgili detaylı bir video paylaşıyor olacağım. İkinci konu, her class için bir üç arası yeni unique. Oyunda bolca unique itemlar var. Bunlardan bazıları gerçekten çok güçlü. Bazıları ise neredeyse hiçbir build tarafından kullanılmıyor. Çok niş hale gelmiş durumdalar. Ee, bu da unique'lerin düştüğü zamanki o heyecanını, o böyle aha unique düştü, e, konusunu biraz baltalıyor. Benim gözümde en az böyle bir iki tane falan her class'a yeni unique eklenirse bence bu problem, e, hızla çözülecektir. Eğer böyle bir ekleme yapmayacaklarsa, yeni bir unique eklemeyeceklerse hali hazırda ellerinde olan unique'leri, yani şu anda her class'a düşebilen unique'ler de var, class'lara özel unique'ler de var. Bu unique'leri bir elden geçirip birçok Build'de kullanılabilir. En azından bir build'de kullanılabilir hale getirmeleri ve o build'leri biraz daha rekabetçi hale getirmeleri herkes için çok daha iyi olacaktır. Gerek geliştiriciler için gerek oyuncular için ve oyunun geleceği ve selameti için çok daha iyi olacaktır. Bunun yanı sıra en azından her class için yine üç ile altı arası yeni Legendary Aspect. Oyunda çok fazla Legendary Aspect var. Evet biliyorum. Ama çoğu zaman her class belirli bir beş altı tane Legendary Aspect'in etrafında dönüyor. Diğerleri çoğu zaman böyle e, çok ikinci plana atılmış durumda. Unique'ler için yaptığım yorumun aynısını burada da tekrarlamak istiyorum. Eğer ki elimizdeki Legendary Power'ları, Legendary Aspect'leri şöyle bir elden geçirip çok daha e, böyle kullanılabilir hale getirebilirlerse ne ala. Öyle bir çözüme gitmek istemiyorlarsa en azından bir üç dört tane yeni Legendary Power her class'a eklerlerse çok şahane olur. Çok güzel olur. Bu sayede bizim kullanabildiğimiz build çeşitlilikleri de artmaya başlar. Zaten oyun biraz daha böyle zaman olarak ilerledikçe fark etmişsinizdir. Yeni yeni build'ler her gün neredeyse keşfedilir duruma geldi. Sezon bir ile birlikte bunlar çok da artacaktır. Ee, muhtemelen insanlar böyle hala kenarda köşede daha keşfetmediği birkaç build vardır. Özellikle ben Druid oynuyorum hala. Druid'de neredeyse her gün yeni bir build çıkıyor ve son çıkan build mesela aşırı bozuk durumda. E, muhtemelen yakında da fixlenir e, diye düşünüyorum. Bir sonraki beklentim yeni World Boss. World Boss'lar muhtemelen benim için en büyük hayal kırıklıklarından bir tanesi ama e, anlıyorum, e, dengelemesi çok zor. Yani e, deli gibi e, bu oyunu oynayan insanlarla günde bir saat, haftada üç beş saat ayırabilen insanların ortak birlikte yapmak zorunda olduğu etkinliklerden bir tanesi. Doğal olarak kime göre nasıl dengeleyeceklerini bulmak e, bir hayli zor olabilir. E, World Boss'ları çünkü oyun çıkmadan önce çok büyütmüşlerdi. Müthiş fight'lar olacak, acayip bir şeyler olacak, işte hepimiz ağzımız açık izleyeceğiz falan filan. Şu an böyle on saniyede ölüyor World Boss'lar. Hiçbir şeyleri yok. Gidiyorsun, kesiyorsun, loot'unu alıyorsun, çıkıyorsun. Hiçbir e, kimse için bir e, önem arz etmiyor ya da herhangi bir koordinasyon zaten gerektirmiyor. Ama yine söylüyorum, e, çok farklı spektrumlardan oyuncular içeren bu tarz oyunlarda e, World Boss'lar gibi şeyleri dengelemek gerçekten çok güç. Bunu World of Warcraft'ta da e, çok uzun yıllar yaşadık. E, zor bir görev ama belki de bu zor görevi biraz da kendi başlarına açtılar. E, bu kadar allandırıp pullandırıp böyle uf acayip acayip şeyler olacak falan tarzında satmasalardı bu e, konuyu çok daha iyi olurdu. Yeni bir World Boss niye diyorum? Oyunda şu anda üç tane World Boss var. E, bunları kestikten sonra tekrar gidip kesmeniz için çok da bir e, anlam ifade etmiyor. Aralıkları çok uzun. Bir sonraki World Boss'un e, bir çıkması e, süreci çok uzun. Bu aralığı biraz daha kısaltmak adına belki yeni bir World Boss eklenirse daha hani loot alacak bir yer daha olur diye düşünüyorum. Aslında çok böyle büyük bir etkisi olan bir konu değil.
Yeni dungeon görevleri. Yeni dungeon görevlerinden kastımı biraz açıklamam gerekiyor. Biliyorsunuz ki dungeonlara girdiğiniz zaman size bir görev veriyor dungeon. İçerideki bütün yaratıkları kes. Bilmem neredeki taşı al, öbür taraftaki tepsinin üstüne koy. İşte e, güçlü elitleri kes, onların içlerinden ruh boncuklarını topla, gel onu tekrar bilmem neyin içine koy, kapıyı aç falan filan gibi görevler var. Tamam, çok güzel. Yenileri lütfen <laughs> gelsin. Çünkü birçoğu artık böyle e, ezberlenme kıvamına geldi ve baymaya başladı. E, yeni da yani yeni görevler aslında bu çeşitliliği arttıracaktır. Bilmeyenler için bir de şöyle bir şey var. Diablo dörtte biliyorsunuz ki yüz yirmiye yakın dungeon, yüz otuza yakın dungeon var. Tam sayısını şu anda hatırlamıyorum. Her sezon bu dungeonların içinden yaklaşık bir otuz tanesini Nightmare Dungeon olarak oynuyor olacağız. Şu anda da öyle. Oyundaki her dungeon Nightmare Dungeon'a dönüştürülebilir durumda değil. Bunu fark etmişsinizdir zaten diye düşünüyorum. Eğer etmediyseniz <laughs> bunu da öğrenmiş olun. Yeni sezonda da yeni bir set dungeon'la oynuyor olacağız. Yani şu an oynadığımız dungeon'lardan farklı olan e, yeni otuz belki kırk bilmiyorum e, dungeon, Nightmare Dungeon'a dönüşüyor olacak. Bu dungeon'ların içinde evet belki yeni görevler zaten vardır. Bizim şu anda çok da etkileşimde olmadığımız dungeon'lar olduğu için gözden kaçıyordur. Ama yine de çeşitliliğini arttırmak, bu dungeon'ların içindeki çeşitliliği arttırmak hepimiz için daha iyi olacaktır. Çünkü en büyük endgame mekaniklerinden bir tanesi Nightmare Dungeon'lar. Özellikle geçen haftalarda yapılan Experience buff'ı patch'inden sonra herkes Nightmare Dungeon'larda. Nightmare Dungeon'lar biraz daha yapılmaya başladıkça insanların bu konudan bayma miktarı da çok hızlı olarak artacaktır. O yüzden hazır yol yakınken, hazır fırsat varken Nightmare Dungeon'ların içindeki e, objektiflerin, yani bu görevlerin çeşitliliğinin arttırılması yine az önce söylediğim gibi herkes için çok daha hayırlı olacak. Son olarak asla gelmeyeceğini biliyorum. Bunun zaten sezon birde gelmeyeceğini söylemişlerdi. Ama ben yine de bir <laughs> oyuncu olarak bunu talep etmem gerekiyor. Leaderboardlar, yani liderlik sıralamaları, adına ne derseniz, Türkçe adı ne olacak bilmiyorum. Bir sıralama tablosu. Kim kimden daha hızlı? Şu anda d dört armory nokta com'dan takip edebiliyorsunuz. Third party bir site, yani Blizzard'la bir e, alakası yok. Oraya login olup karakter bilgilerinizi verip hani bir şeyleri takip etmeye çalışıyorsunuz ama çok yarım yamalak çalışıyor çünkü oyunun henüz çalışan bir A P I'yi yok. Onu da birazdan değineceğiz. Bu yüzden de e, bu tarz kompleks web sitelerinin yapılması çok güç hale geliyor. Lütfen ve lütfen oyuna elinizden geldiğince hızlıca bir leaderboard ekleyin. Kim daha hızlı Nightmare Dungeon yapıyor, kim daha hızlı işte yüz level olmuş vesaire vesaire, ne isterseniz, ne, neyi takip etmek istiyorlarsa şu anda ne hazırsa bir şey koyun ve insanların sezon birde oynaması için bir sebep verin. Şu anda insanların sezon biri tekrar oynamasının tek sebebi, tek gerekli sebebi aslında ekleyecekleri sezon içeriği olacaktır ve Battle Pass olacaktır. Onun dışında bu Battle Pass'i bitirdikten sonra ve en sezon içeriğinden baydıktan sonra sezona tekrar dönüp de oynamaları için bir sebep yok.
Leaderboard olmadığı sürece de özellikle rekabetçi oyuncuları bu oyunu tutmakta çok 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 zorlanacaklardır. Ee, sezon üç gibi düşünüyoruz dediler. Sezon üç bundan yaklaşık altı yedi ay sonra en iyi ihtimalle e, konuşmaya başlayabileceğimiz bir konu. Bu tarz bir oyun için altı yedi ay e, çok çok uzun bir süre arkadaşlar. Özellikle leaderboard gibi önemli bir konuda. O yüzden bunu ekleyebildikleri en hızlı şekilde eklemeleri lazım. Ne formatta olduğu önemli değil. Nightmare Dungeon'lar için ekleyebilirler. İşte P V P için ekleyebilirler. İşte leveling hızı için ekleyebilirler. Ne isterlerse ama bir şeyin eklenmesi gerekiyor. Eklenmediği takdirde işler çok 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 sarpa saracaktır diye düşünüyorum. Buraya kadar saydıklarım oyunun içine eklenmesini beklediğim içeriklerle alakalı e, konular. Bundan sonraki konular ise aslında oyunda bizim hayat kalitemizi arttıracak o quality of life denilen e, içerikleri barındırıyor. Muhtemelen bundan sonraki konuları hepiniz akıl etmişsinizdir. Hepinizin aklına bunların bir versiyonu gelmiştir. Hatta burada yazmayanlar da muhakkak aklınıza gelmiştir. Başta hatırlattığım gibi lütfen yorumları yazarsanız o konuları da aramızda tartışma şansına erişmiş oluruz. İlk konu muhtemelen <laughs> masadaki en büyük konu resetlenebilen Paragon boardları. seksen level, seksen beş level civarı ve üstü arkadaşlar, eğer Paragon boardlarınızı resetlediyseniz hiç benim ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Eğer birden fazla build denemişseniz karakterinizde bu işin ne kadar boktan ve can sıkıcı hale dönüşebildiğini hepiniz zaten fark etmişsinizdir. Lütfen lütfen yani bu skill ağacında var. Paragon board'u resetleyebileceğimiz, tek tuşla resetleyebileceğimiz ve karşılığında gold kaç para tutuyorsa onu verdiğimiz bir buton ekleyin. Eğer hepsini birden yapamıyorsak bari her board'u ayrı ayrı resetleyebildiğimiz bir versiyonunu getirin. Yani bu çok böyle üzerine e, roket bilimi yapılacak bir konu değil. Muhtemelen onlar da akıl etmişlerdir. Muhtemelen Blizzard bu konuyu akıl etmiştir. Ve arkada bu işi engelleyen bir, bir konu vardır, bir bug vardır, bir yerde bir şey vardır, teknik bir problem vardır. Ve ama ne şart altında olursa olsun bunun oyuna eklenmesi gerekiyor. Bunun yanı sıra kaydedilebilen loadout'lar da olursa tadından yenmez. Ne demek istiyorum loadout'larla? Bir build için Paragon board yaptığınızı düşünün. Kaydettiniz. Yeni bir build ile oynamak istiyorsunuz. O Paragon board'u da yaptınız tekrar. Onu da kaydettiniz. Üçüncü bir build ile oynamak istiyorsunuz. Onu da yaptınız. Onu da kaydettiniz. Bunların her arasında geçişi yaptığınızda ödemeniz gereken bir miktar para mı olacak? İşte atıyorum üç milyon gold, dört milyon gold. Neyse. Vereyim parasını, oynat beni. Beni yorma Paragon şeyiyle, konularıyla işte tek tek alayım da geri vesaire falan filan gibi. Bu Paragon konusuyla ilgili değinmemiz gereken bir konu da şu. Oyun çıkmadan önce yaptıkları yine World Boss'larla ilgili yaptıkları yorum gibi bir talihsiz yorum var. Bir geliştirici güncellemesinde dediler ki Paragon board'ları resetlemek belli bir level'dan sonra o kadar pahalıya mal olacak ki onun yerine yeni bir e, class kasmanız çok daha iyi olacak dediler.
Belli ki bu oyunu oynamadan bu kararı <laughs> vermişler, bu söylemi yapmışlar. Gold yağıyor üstümüze. E, para hiçbir zaman problem değil bu tarz seviyelerde. seksen, seksen beş, yetmiş neyse artık. Bir, bir, yani Torment seviyesine geldikten sonra para problem halinden çıkıyor zaten sizin için. Eğer çok fazla reroll vesaire yapmıyorsanız, ki onu birazdan konuşacağız. Parayla ilgili bir sıkıntımız yok. Ben oyunu oynamak istiyorum. Beni Paragon board'umu bir kere yaptıktan sonra tekrar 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 build değiştirmek istediğimde böyle engellerle karşılaştırma. Engellemek istediğin şey goldsa tamam, ben parasını vereceğim. Onda bir sıkıntı yok. Ama tek tek sağ klik klikle topla topla topla, işte glife geldin, önce sağ klikle glifi çıkar, sonra onun slotunu refund et bilmem ne falan. Ya hiç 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 gerek yok. Bunlar e, sadece oyuncu iğrelti eden noktalar. E, basit çözümleri olan noktalar. E, lütfen buna bir çözüm bulunsun ve eğer bir çözüm zaten varsa ama önünde teknik engeller varsa lütfen hızlıca çözülsün. Bir sonraki konu Nightmare Sigil'ler için ayrı bir e, çanta slotu. Şu anda Nightmare Sigil'lar e, Potion'larla birlikte tek bir e, slotta duruyor. Niye bilmiyorum. Consumable adı altında e, duruyor. İngilizce adı, Türkçe adını hatırlamıyorum şu anda ama neden bilmiyorum. Yani e, bunu niye ayırmadılar? Boşuna niye bunlar ikisi birlikte yer kaplıyorlar bilmiyorum. O kadar çok Nightmare Sigil'iniz oluyor ki bir yerden sonra e, bir de birden fazla rollemek istiyorsunuz. Birden fazla craft etmek istiyorsunuz Nightmare Sigil'leri. Sonuçta hangi dungeon benim için daha iyi, hangi F X'lere gitmem daha mantıklı vesaire gibisinden. E, potion'lar da yer kaplıyor. Onlar da sürekli böyle stackleniyor. Üst üste biniyorlar ama çok da fazla potion var oyunda. Bir kısmını atıyorum ben mesela. Hani hiç işime yaramayacak potion'lar da var. Onları atıyorum ama yine de e, çok fazla yer kaplıyorlar. Bunlar için ister bankada ayrı bir slot versinler, ister çantada ayrı bir alan versinler. Ne istiyorlarsa versinler ama bir şey versinler ki biz de rahat rahat e, Nightmare Sigil'lerimizi koyup e, aralarında bir değerlendirme yapıp hangisini yapmalıyım, hangisini etmeliyim vesaire gibi şeyler yapıp e, bu konuyu kapatma şansına erişelim. Aynı şekilde buraya yazmayı unuttum ama e, Legendary Aspect'ler için de geçerli. Legendary Aspect'leri çıkartmanın, e, yani itemlardan ayırmanın hiçbir mantığı yok. Çünkü Legendary Aspect'i saklamak için silahtan çıkarttıysanız e, satış fiyatı çok komik bir rakama düşüyor. Ama en azından silah olarak ya da işte zırh olarak vesaire olarak saklarsanız daha iyisi düştüğünde eskisini satıp biraz gold kazanabiliyorsunuz. Falan filan gibi böyle saçma dengesizlikler var. Benim görüşüm keşke bu e, aspect'i tamamen ayrı bir e, codex sayfasına ayırsalar. Bizim sahip olduğumuz, düşürdüğümüz aspect'leri. Ben extract edeyim, gideyim Occultist'tan, o otomatik oraya gitsin. Bir inventory'de yer kaplamasın bunun için. Ben extract ettiysem, yani bir silahtan, zırhtan, kolyeden çıkarttıysam o Legendary Aspect'i tekrar benim çantamda yer kaplamasın. Ya da en azından normal çantama koyabileyim.
Yani normal çantanıza da koyamıyorsunuz. Sadece aspect sayfasında duruyor ya da bankaya atabiliyorsunuz. Yani beni biraz bir böyle saçma bir seçim olmuş gibi geliyor. Ya da insanların bu kadar item ve aspect saklayacağını düşünmediler mi oyunun başında bilmiyorum. Ama e, şu anda gerçekten insanları böyle e, zorlayan bir konu. Bunun yanı sıra zaten çantanızda ya da aspect sayfanızda vesairede olan hiçbir şeyi arayamıyorsunuz. Yani ben spesifik bir Legendary Aspect arıyorum. Tek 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 bütün itemların üstüne bakmam gerekiyor. O Legendary Aspect'in düşebildiği itemlara tabii ki atıyorum. Ofansif bir şey arıyorsam ona göre bakıyorum. Defansif bir şey arıyorsam ona göre bakıyorum. Ama tek tek bakmak zorundayım. Eğer aynı aspect'ten iki tane varsa ikinciyi de bulmak için tekrar bakmak zorundayım. Hangisi daha iyiydi vesaire diye. Bir arama lütfen. Çantaya, bankaya, Paragon boardlara düzgün çalışan arama, keyword arama normal yazıyorsun. Bir tane text box koyacaklar. İşte bilmem ne aspect'ini arıyorum ben. Adını yazdım, çıktı. İşte ne bileyim frozen bir şey arıyorum, yazdım. Göster bana, parlat bir şey yap. Yani hani bir, bir, bir ucundan tut lütfen <laughs> oyun. Teşekkür ediyoruz. Yani bunu da eklerlerse gerçekten çok iyi olacak. Şu anki haliyle çünkü bir şeyler yapmaya çalışmak gerçekten zor. Tek tek böyle bankanızı e, aramak ve şey yapmak zorunda kalıyorsunuz. Özellikle çok fazla böyle Legendary, aa bu da lazım olur diye sakladığınız şeyler varsa ki ben böyle üç build falan oynuyorum Druid'de. Oluyor. Yani bir yerlerde sürekli yeni legendary'ler düşüyor. Yeni daha iyi aspect'ler düşüyor. Eskisine göre işte yüzdesi daha yüksek olan, bilmem nesi daha yüksek olan saklamak istiyorsunuz ama oyun bunu saklamamanız için elinden geleni yapıyor. Ve stash zaten bütün karakterlerinizde ortak kullanılıyor. Birden fazla class oynuyorsanız iş zaten daha da çok e, çığırından çıkıyor. E, o yüzden lütfen küçük basit bir arama butonu. Paragon boardlar için de aynı şekilde. Paragon boardlarda ben core skill damage'imi yükselten Paragon modlarını görmek istiyorum. Hangileri? Ya da ne bileyim bana işte resource veren, e, kaynak veren, işte spirit veren, e, işte rage veren e, şeyleri görmek istiyorum. Ya çok temel ihtiyaçlar bunlar. <laughs> Yani gerçekten bu konuda biraz doluyum. O yüzden kusura bakmayın. Ama bunların eklenmesi gerektiğini düşünüyorum oyuna. Yine söylüyorum. Hepimizin e, sağlığı, <laughs> oyunun gelişmesi için bunlar ihtiyaç haline dönüşmüş durumda. Bir sonraki konu reroll konusu. Az önce bahsettiğim gibi reroll'lar çok pahalı. Yani üçüncü. beşinci reroll'dan sonra milyonları gömmeye başlıyorsunuz. Evet, para problem değil ama e, boş bir harcama bu. Şey değil, hani mantıklı değil. Çok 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 hızlı artıyor fiyatlar. İkincisi, harcadığınız para karşılığında ne alabileceğiniz ihtimalini oyunda gösteren hiçbir şey yok. Evet, internet sitelerinde vesairelerde bunu bulabilirsiniz. Ama oyunun içinde hiçbir indikatör yok. Ne demek istiyorum? Üstünüze bir zırh düştü. Chest armor, üstünüze giydiğiniz bir zırh düştü. Ben bunun üstündeki e, maksimum life statını, yani maksimum can statını e, değiştirmek istiyorum. Occultist'e gittim, rerolladım.
Karşılığında ne gelebilir? Hangi aralıklarda gelebilir? Hiçbir fikrim yok. Yani bana en azından ihtimalleri bir göster de ben harcayacağım o korkunç milyonları e, verip vermeyeceğimi değeceğini e, bileyim. Evet, çok oynuyorsanız oyunu zaten bir yerden sonra ezberliyorsunuz. Fakat e, bu oyunun içinde gösterilmesi gereken bir bilgi. Herkes aynı saatleri bu oyunu ayıramıyor biliyor. Bu tarz bilgileri öğrenmek ve ezberlemek zorunda da kalmamalı ya da internette farklı sitelere girip aa işte chest'te hangi statlar düşebiliyormuş diye bakmak zorunda kalmamalı diye düşünüyorum. Bu ikisi, yani neyi rolluyorum ve karşına ne alabilirimi ve rol fiyatlarını bir güncellerlerse aslında biraz daha olaylar çözülecek. Ki bunu Diablo üçte yaptınız. Yani al aynısını koy. Niye tekrar bu konuyla ilgili problem yaratıyorlar gerçekten anlamış değilim. Problemi niye yarattıklarını anlamadığım bir sonraki konuda World Boss, Helltide ve Legion eventlerinin sayaçları. Yine bunun için Diablo dördün kendi resmi Discord'u bile third party sitelere muhtaç. Neden bunların oyun içinde bir sayaçları yok? Soru bu. Neden yok? <laughs> Yani niye, niye, niye koymadınız böyle bir şeyi? Bilmiyoruz. Lütfen olsun. Lütfen hani bu işi çözülsün. En altta yazdığım konu Public A P I. Teknik konulara çok aşina olmayan arkadaşlar için e, biraz yabancı gelebilir konu ama olanlar zaten anlamıştır benim ne demek istediğimi. Şunu istiyorum. Birçok Blizzard oyununda oyun içindeki verileri oyunun dışından internet siteleri aracıyla ya da yazdığınız kodlar, programlar vesaireler, Discord botları aracılığıyla alıp paylaşabildiğiniz, inceleyebildiğiniz, analiz yapabildiğiniz e, public A P I'lar mevcut. Bunlar sizin istek attığınız kapılar gibi düşünebilirsiniz. Blizzard diyor ki ben sana şu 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 bilgileri paylaşabilirim. Hangisini istiyorsun? Ben diyorum ki bana kendi karakterimin armor listesini ver. World of Warcraft oynayanlar Raider nokta i o'yu biliyorlardır. Raider nokta i o tamamen World of Warcraft'ın kendi A P I üzerinden ve adamların kendi kurmuş oldukları sistem üzerinden çalışıyor. Buna benzer şeyleri yapmak için bu A P I'lere ihtiyacımız var. Aynı şekilde World Boss, Helltide, Legion eventleri takip edebilmek, oyun dışından takip edebilmek için de bu A P I'lere ihtiyacımız var. Ya da third party bir sitenin leaderboard yapması için de bu A P I'lere ihtiyacı var. Şu an hiçbirisi yok. Çalışma aşamasındalarmış ama ne kadar hızlı eklerlerse o kadar iyi olacaktır yine oyunun selameti için. Son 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 eklemek istediğim şey de lütfen birisi şu atın koşma mevzusunu çözsün. Daha önce at görmediler mi arkadaşlar bu geliştiriciler, ben bilmiyorum ama bu at niye böyle gerçekten anlamış değilim. Ee, çok temel problemler bunlar. Bunları umarım hızlıca sezon birde çözerler diye umut ediyorum. Ya da sezon birin içinde çözsünler. Belki çıkışa yetişmeyebilir. Muhtemelen sezon birin patch'i şu anda artık kilitlenmiştir. Üzerine değişiklik yapabileceklerini çok zannetmiyorum. Çünkü muhtemelen on beş yirmi gün içinde biz e, bu patch'le karşılaşacağız.
Ve bu demektir ki muhtemelen PlayStation ve Xbox'a sertifika süreçlerini tamamlamak ve güvenlik testlerinden geçmesi için önceden gönderilmiş oluyor bu tarz patchler. Ee, aynı şekilde geçen haftalarda gelen patch'i biraz böyle gecikmesinin sebebi de yine konsol tarafında yapılan patchlerin bu sertifika süreçlerinden geçmesiydi. O yüzden bu patch'in üstüne çok fazla değişiklik yapabileceklerini düşünmüyorum. Ama bu söylediklerimiz henüz eklenmediyse belki sezonun içinde eklenebilir. üç ay dört ay az bir süre değil. O süre içinde büyük bir bir tane daha patch yapılabilir ve bunlardan belki bazıları eklenir. Belki de hepsi de eklenecek. Yarın geliştirici güncellemesinde göreceğiz. O yüzden e, ben sadece kendimin istedikleri ve etrafımdaki insanların Discord'da olur, Twitter'da olur, işte e, YouTube'da olur veya sokakta bizim arkadaşlarla buluştuğumuzda konuştuğumuz konuları bir araya toplayıp bizim şikayetlerimizi, beklentilerimizi, ihtiyaçlarımızı bir kısmını sadece yazma e, şansına eriştim burada. Eğer sizin varsa hala ya abi şunu da eklememiz lazım, bu da yani olmadan olmuyor ya da şurayı düzeltmeleri lazım, olmadan olmuyor bunlar dediğiniz şeyler varsa lütfen YouTube komentlerine yazarsanız sevinirim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz tabii ki bir like ve subscribe atmayı da unutmazsanız çok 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 sevinirim. Bunun dışında tabii ki dengeleme işleri yapacaklardır. Class'ların dengeleriyle biraz oynayacaklardır. Item'ların dengeleriyle biraz oynayacaklardır. Ama onları e, gözlemlemek ve üzerine bir şeyler söylemek çok çok kolay değil. Hatta muhtemelen dungeon'lar vesaireler, F X'ler vesairelerle de oynayacaklardır. Ama dediğim gibi onlarla ilgili çok fazla bir şey söyleyebilmemiz ya da önden bir beklenti sunmamız çok kolay değil. E, ben biraz daha böyle her gün her an gözünüze çarpan ve böyle sizi e, tırmalayan, kaşıyan şeyleri e, yazmaya çalıştım. Umarım onlarla ilgili de güzel değişiklikler yaparlar. Oyunun yine söylüyorum selameti için, hepimizin mutluluğu için daha daha iyi olur. Benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Geliştirici güncellemesi yapıldıktan sonra elimden geldiğince hızlı şekilde güncellemenin özetini sizinle birlikte paylaşıyor olacağım. Umarım bizi güzel bir sezon bekliyor olur diyorum ve hepinize hoşça kalın diyorum.